Bülent şerefsizi satmasaydı kafa çekmeye gidecektik beraber.
Aa, iyi fikirmiş vallahi.
Yok ya. Ciddi misin?
Hayır canım, ciddi değilim. Olmaz.
Niye?
Ya olmaz.
Allah Allah, ne olacak, ne kötülük var ki?
Eski kocayla şey olmaz, meyhaneye gidilmez.
Niyeymiş?
O gecenin nerede biteceği belli olmaz. Bülent'le mi geliyorsunuz buraya?
Hı.
Çekiştiriyor muydunuz beni?
Fena.
Bak ya. Ben ne yapıyorum ya? Manyağım ben vallahi, manyağım ya.
Ya ben de var ya, zerre kadar akıl varsa benim. Tövbe yarabbim. Allah sonumuzu hayretsin. Oğlun arıyor. Efendim ajan.
Baba neredesin ya?
Nerede olduğumu tahmin bile edemezsin.
Çok kolay, Başak ablanın yanında.
Ya oğlum ne alakası var ya? Keşke açmasaydım.
Kalsın kalsın. Daha ne havadisler çıkacak bakalım, kalsın.
Anne?
Annem.
Anne ya. Ananlayız oğlum. Meyhanedeyiz.
Ne haber Can canım?
Yes be. Sen şimdi annemle baş başa yemekte misin?
E işte onun gibi bir şey.
Harika.
Ay Can Can, abartacak bir şey yok oğlum. Hadi kapat telefonu, dedenlere de selam söyle. Öptüm seni çok.
Tamam, siz de keyfinize bakın.
Çocuk işte. Kim bilir neler kurmuştur kafasında.
Ne hikayeler, ne hikayeler. Hiç olmayacak şeyler. Halbuki ne var bunda, değil mi?
Aynen, ne var ki bunda?
Bugüne bugün biz seninle arkadaş sayılırız.
Ayıp ettin. Askerliğimizi bile birlikte yaptık. Uzun dönem. 10 sene.
Zevzek. Hadi kaldır. Vur gitsin.
Bir şey diyeceğim. Ne içiyoruz?
Boş ver, ne içiyorsak içiyoruz. İç işte. Ne olacak? Hadi.
Annemle babam ayrıldım. İlk defa baş başa yemekte. Bu.
Hey Allah'ım ya Rabbim, gör bu çocuğun kalbini.
Sonunda anladı eşek sıpaları Hanya'yı Konya'yı. Öyle kolay değil, ortada bir çocuk varken dönüp gitmek. Kabahatin büyüğü Ali'de. Kabahatin büyüğü Ali'de, insan çocuğun hatırı için çiğ et yer. Çiğ et yer.
Anlamadım.
Senin hesaba göre şimdi çiğ et karı eti mi oluyor?
Hoppala Allah Allah.
Barış yemeği bu dede, bak görürsün. Kesin barışacaklar bunu odun gibi eminim.
E o zaman ben 41 sultanlara başlayamam.
Hiç zorlama kendini. Sen burada 41 sultanlara başlıysan onlar orada rakı içiler. Nasıl olacak?
E canım o Allah'ın bileceği iş.
Oku sen babaanne oku, bakma dedeme. Bizimkiler akşam el ele dönerse bak görürsün sen. Ağlarım ne dedeme de söyleyeyim. Onlar da sevinirler.
Ah buldu sevinecek adamı. O kadın da ne sevinir ha.
Bir de eski kocadan arkadaş olmaz diyorlar. Yalan. Vallahi yalan ya. Ya bazen evet olmuyor ama sor bak niye olmuyor?
Ha, niye olmuyor?
Adamlar öküz, ondan olmuyor. Ha işte sen daha iyi biliyorsun, anlat.
Ne anlatayım kızım?
Daha iyi biliyorsun işte.
Neyi daha iyi biliyorum?
Öküzlüğü diyeceğim. <laughs> Ama alınacaksın yani, yanlış anlama. <laughs> Gerçekten yanlış anlama yani. Of neyse aman boş geç hadi. Yarasın.
Tamam Mehmetcan, tamam yavrum anladım. Annenle baban zıkkımlanıyorlar değil mi? Ama sen de böyle ballandıra ballandıra anlatmasana yavrucuğum. Ay sen bana fenalık mı geçirtmek istiyorsun? Üzerime iyilik sağlık. Kapat yavrum, kapat sen telefonu, kapat.
Kuduruyor karı kuduruyor.
Ya bırak Adnan, bırak.
Nur saçmalama, hayır. Olur mu canım?
Arayacağım şu Sinem'i, öğreneceğim o meyhanenin adresini, meyhaneyi başlarına geçireceğim.
Nereye? Hayır efendim, olur mu öyle şey? Rezil edeceksin kendini. Ver şu telefonu diyorum.
Bırak ya, bırak.
Ne var ya?
Yok bir şey yok. Yok bir şey ya öyle.
Nasıl yok bir şey ya?
Ya önemli bir şey değil. Aklıma bir şey geldi ona. <laughs> Ona gülüyorum. Yok bir şey yok.
Söylesene.
Söylerim. Ama bak. Kırılmak, darılmak, gücenmek, kızmak yok. Tamam o zaman söylerim.
Ömrümü yedin, söyle hadi söyle.
Başak nasıl?
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Başak nasıl? Nasıl? Başak nasıl? <laughs> Nasıl? Başak.
Tövbe yarabbim ya.
Ha? Nasıl? Nasıl?
Ya bir git ya Allah aşkına.
Ne var ya şurada Allah Allah. Arkadaş arkadaş oturmuşuz. Soramaz mıyım yani? Ben seni düşündüğümden söylüyorum.
Sinem saçmalama, niye anlatayım Başak'a ben sana?
Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Mutlu olduğunu görmek istiyorum. Mutlu olduğunu duymak istiyorum. Ben ancak öyle mutlu olabilirim çünkü. Anlatabiliyor muyum? Hadi anlat. Hadi.
Sinem.
Hı.
Kolpayı biz bulduk. Biliyorsun değil mi? O yüzden bırak bu işleri. Sen var ya elinden gelse Başak'ın gözünü oyarsın ki teşebbüs etmişliğin de var.
Tamam. Olabilir. Her insan hata yapar. Yapmış olabilirim. Öyle öküzlükler yapmış olabilirim. Ama geçtik artık oraları. Geçtik o defterleri. Kapadık. Kapadık o defterleri. Hadi anlat. Hadi lütfen. Çok nazlandı ama. Çok nazlandı yani. Hadi anlat. Vay vay vay.
Şimdi uzaklardasın.
Ağzımdan laf mı almaya çalışıyor acaba? Ama yok ya. Çok temiz bakıyor. Kötülük falan yok içinde. Kötü olan benim kalbim fesat benim. Yavaş şarkıya gel. Usta içimden geçtim be.
Hiç ayrılamam derken.
Münasebetsiz. Bulamadım başka şarkı değil mi? Ay hadi anlat. Anlat hadi anlat artık hadi. Hadi dinliyorum.
Başak.
Hı. Dökül dökül dinliyorum.
Ne bileyim işte iyi kız ya Başak öyle.
Çok güzel. Oh çok güzel. Çok, çok mutlu oldum gerçekten. Çok mutlu. Senin için çok mutlu oldum.
Ha işte.
Başka? Şimdi yaktım çıranı, dur bekle sen.
Ne bileyim huzur veriyor yanındaki insan işte. Yumuşak kız. Ne diyeyim.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Hayırdır? Ne diyorsun sen, ben anlamadım. Ne ya?
Dur Sinem saçmalama otur ya şuraya.
Ne demek otur ne? Ne diyorsun sen?
Ya, ya kızım meyhanedeyiz, otur şuraya.
Anlatsana.
Ali abi. Sakin. Hanımefendi lütfen.
Çok pardon.
Tamam Salih, yok bir şey. Kusura bakmayın beyler.
Tamam, çok pardon.
Otur kızım şuraya.
Sen bırak onları, onları bırak sen. Ne diyorsun sen? Ha? Şaka mısın? Ağzından çıkanı senin kulağın duyuyor mu?
Rezil ettin bizi.
Ben mi rezil ettim? Ben rezil ettim. Sensin rezil. Rezil sensin. Rezilin dik alasısın sen.
Tamam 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 uzatma. Tamam. Şey Salih.
Tamam Ali abi hesap. Sonra hallederiz.
Sen git o Başak denen avukat karıyla git her şeyi yaşa. Ondan sonra gel her şeyi 10 senelik karına, çocuğunun annesine anlat.
Şş, tamam tamam hadi. Hadi abiciğim. Hadi.
Ayıp ya.
Hadi Sinem.
Ne hadi?
Hadi gidiyoruz hadi.
Ne gitmiyorum ben hiçbir yere.
Tamam hadi gidiyoruz.
Ya bırak, dokunma bana.
Kardeş kusura bakma. Ya hadi hadi.
Ne kusuru lan? Sahip çıkamıyorsan getirme. Gidin evinizde zıkkımlanın.
Lan oğlum bastığın toprağa çeker alırım ayağının altından lan senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.